Herkese merhabalar sevgili balık burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkes iyidir umarım. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım sizler için kartlarımız neler söyleyecek? Yükselen ve ay burçlarınızda lütfen izlemeyi unutmayınız. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım balıklar için. Evet, sevgili balıklara en doğru, en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bu hafta bakalım hayatınızda neler olabilir? Balık burcu. Evet sevgili balıklar. Devam edelim. Balık burcu için olası gelecek. Bu hafta neleri bilmeleri gerekiyor sevgili balık arkadaşlarımın? Evet, son destemizden de seçelim. Balık burcu. Haftanın öngörüleri. Evet. Evet. Seçimlerimizi yaptık arkadaşlar. Bakalım neler var. Kupa altılısı. Evet. Güzel enerji. Kupa altılısı. Biraz böyle geriye dönük, nostaljik bir kart arkadaşlar. Retro bir kart. Anıları temsil ediyor. Geçmişi, anıları arkadaşlar. Genellikle enerjisi güzeldir. Ee, burada sanki geçmişe bir özlem var arkadaşlar. Hani e, bazen oluyor ya, e, Geçmişi hatırlıyoruz. Bazen çocukluk anılarımız, ne bileyim, e, göremediğimiz kişiler, eskiden birlikte olduğumuz ama şu anda e, bir şekilde ayrıldığımız ya da iplerimizin koptuğu durumlar olabiliyor bazen hayatımızda. Bu kart da öyle bir kart. Geriye dönük retro bir kart. Yani diyor ki burada aslında şunu söylüyor. Hem geçmişi yad etmek, belki çocukluk anılarınızı yad etmek olabilir. Ee, aynı zamanda da size ulaşmaya çalışan belki çocukluk anılarından kalan kişiler olabilir ya da görüşmediğiniz akrabalar olabilir. Hani size ulaşmaya çalışarak tekrar bir araya gelme durumu olabilir. Mesela eski arkadaşlarınız, lise arkadaşlarınız, ne bileyim ya da uzun süredir görmediğiniz arkadaşlarınızdan böyle bir e, talep gelebilir. Belki sosyal medyadan olabilir ya da sizi arayarak e, belki bulabilirler. E, yani bir retrodur arkadaşlar. E, aynı zamanda da tabii ex partneri de söyler bu kart. Hani ex partnerinizden tabii ayrıldıktan sonra belki görüşmediniz, belki sizi özlemiş olabilir. Size bir hediyeyle, jestle gelebilir. Çünkü hediyeleri ve jestleri de temsil eder aynı zamanda. Yani bu kart e, retro bir kart olduğu için, geriye dönük bir kart olduğu için ex partner de kapınızı çalabilir arkadaşlar. Evet. Hiç ummadığınız bir anda. Ha, ya da şu bile olabilir. Hani yolda giderken uzun süredir görmediğiniz biriyle karşılaşmak da olabilir bakın. Evet. Yani artık iyi günlerin geleceği, e, güzel günlerin yaşanacağı bir zaman dilimini söyler. Enerjisi iyi ve güzel bir karttır. E, güzel durumlar, hoş durumlar, e, birleştirici durumlar dediğim gibi hayatınızda olabilir bu zaman diliminde. Geçmiş anılar, onları yad etmek. Evet. Devam edelim bakalım. Oo, dünya kartı çıktı arkadaşlar. Bir tamamlanma var balıklarda. E, dünya kartı çünkü arkadaşlar bir tamamlanmadır, bir bitiştir. Artık yeni bir döneme geçiştir. Sanki yeni bir döneme geçiyorsunuz bakın. Tabii dünya kartı birçok şeyi barındırıyor. Aşkı, e, iyi zamanları, iyi tarihleri, başarıyı. Çünkü artık burada kişi artık bir şeylerin bir şeyleri halletmiştir hayatında. Hani bir bitiş var diyoruz ya artık. Ve artık bütün taşlar yerine oturmuştur dünya kartında. Güçlü güzel bir kart. Her şeyin yolunda gireceği, yolunda gireceğini söyleyen bir kart. Engellerin bittiği bir kart. Hani engel olarak, köstek olarak hayatınızda bazı durumlar varsa onların bitişi. Artık kendi kendinize kararlar aldığınız, kendinize yettiğiniz bir zaman dilimindesiniz. Yeni bir döngüye giriyorsunuz tabii aynı zamanda da.
Hani bazen e, şöyle anlatabilirim bu durumu, bu bitişi. Hani bazen e, taşlar yerine oturmaz. Bir puzzle düşünün, onun ta- eksik taşları vardır. Bir türlü tamamlanamaz. İşte dünya kartı o, o puzzle'ın eksik taşlarının tamamlanmasıdır. Yani bir tamamlanmayı bir e, sonraki devreye aslında geçmeyi temsil ediyor. Sanki siz burada bir tamamlanma yaşıyorsunuz ve bir sonraki devre için hazırsınız arkadaşlar dünya kartıyla. Ve başarı sizinle, iyilik sizinle, mutluluk sizinle, çok güzel bir döneme adım atacağınız bir e, zaman dilimini söylüyor dünya kartı. Oo, bir de aşk var bakın. Kupa kralı. Kupa kartları çıktı biliyorsunuz, sevgi kartları aşk kartlarımızdır, bizim duygusal yanımızdır ve kral kartıyla çıktı. Şimdi öncelikle e, ikili ilişkilerde bu kart bize e, güzel mesajlar verir. Hayatınızda biri yoksa belki aniden hayatınıza girebilecek. Sizden de biraz yaşça büyük biri olabilir arkadaşlar. E, ya da e, o hani yaşı küçük olsa da olgun biri olabilir. Evet, e, sanki yeni bir aşk kapıda arkadaşlar. Yani e, Kupa Kralı tabii son kart olduğu için, kral kartı olduğu için zirve bir aşkı temsil ediyor. Çok sevdiğiniz, çok tutkulu, çok sevileceğiniz bir aşk kapıda olabilir. Ya da şu anda belki hayatınızda bu kişi vardır. Belki planlar yapıyor olabilirsinizdir, birliktesinizdir. Hani birlikte yaşamak e, ya da bir şeylere karar vermek, evlilik aşamaları bile olabilir hayatınızda. O istediğiniz aşka kavuşmak olabilir arkadaşlar. Yani ya da evlisinizdir, aranızda sıkıntılar vardır. O sıkıntıların bitişini söyler. Hani bazen özellikle hani yeni evlilerde biraz sıkıntılar olabiliyor. Ondan sonra bir düzen kuruluyor. Bazı sıkıntılar oluyor. Bu kartta da sanki böyle sıkıntılar varsa o sıkıntıların biteceği, daha iyi bir zaman dilimine ilişkilerde gireceğinizi söyleyen bir karttır. Ve aynı zamanda şifadır. Çünkü Kupa Kralı şifacıdır. O yüzden e, aşkta da şifalanmalar olabilir bakın. Hani yeni başlangıçlar olabilir bu anlamda. Ve hayatınızda neyle alakalı şifaya ihtiyacınız varsa sanki o şifa size geliyor arkadaşlar. Tabii aynı zamanda psişik duygulardır. Hani psişik duygularınızın e, gün yüzüne çıkacağı bir zaman dilimi. Rüyalarınızı mesela, rüyalarınıza dikkat edin. Çünkü haberci rüyalar da görebilirsiniz. E, duygusallığın önde olduğu e, bir e, başlangıç hayatınızda olabilir aynı zamanda. Evet, çok güzel enerjilerle geldi. Şifayla geldi, psişik enerjilerle geldi.
Eş zamanlılık yaşayabilirsiniz mesela aynı zamanda. Devam edelim bakalım. Oo, burada da bir fırtına uyarısı var bakın. Ufak tefek bir e, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Fırtına uyarısı biraz beklenmedik durumlar ve kayıpları temsil ediyor hayatımızda. Biraz tartışmaları ve uyumsuzlukları. Burada da zaten aslında biraz baz, e, bahsetmiştim. Özellikle ilişkilerde biraz daha dikkat etmek, biraz daha tartışmalara girmemek, daha olumlu olmak, ne bileyim daha olumsuz enerjilerdense biraz daha böyle kendinizi daha diplomatik hani ifade etmek çok değerli olacak. Çünkü her an bir şekilde ikili ilişkilerde bir sıkıntı olabilir. Ha, ya da bu başkalarıyla da olabilir arkadaşlar. Hani bir arkadaşınızla da aranızda bir sıkıntı geçebilir. Hani bir e, kaos, bir tartışma, bir uyuşmazlık, olumsuz enerji ya da ailenizle de olabilir. Yani her e, türlü olabilir. İş yerinizde olabilir. Fikir anlaşmazlıkları, uyumsuzluklar, sıkıntılar olabilir. Patronunuzla olabilir. O yüzden biraz bunlara dikkat etmek sanki iyi olacak. Tabii ki umarım olmaz. Evet, ay kartı çıktı. Ay kartı sezgilerimizdir, sezgilerimizdir arkadaşlar bizim. Ee, burada da bakın zaten kupa, e, pardon kart düştü. Kupa kralı vardı. Sezgiler demiştik zaten. Ay kartı da bakın sezgiselliği yansıtıyor. Ee, sanki arkadaşlar bu zaman diliminde e, sezgileriniz gerçekten çok açık. İki kartla birlikte, iki sezgisel kartla birlikte. Ay kartı da majör bir karttır zaten. E, o yüzden e, sezgilerinize güvenin, hislerinize güvenin. Biraz e, bir şeyler yapmak istiyorsanız, karar aşamaları varsa hayatınızda sezgilerinize güvenmeniz gereken bir e, haftadasınız arkadaşlar. Ve biraz da ay kartı yüzleşmelerdir. Hani bu zaman diliminde burada da bakın ex partner demiştik. Ee, ex partnerinizle ya da farklı kişilerle yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Hani herkes söyleyeceğini söyler. Ondan sonra da o enerji boşalır zaten arkadaşlar. Ha, böyle bir durum olursa o yüzleşmelerden sakın kaçmayın ki e, o, yüz, o durumla yüzleşerek o enerjiyi dediğim gibi boşaltın. Evet, biraz da endişeler, korkular olabilir ay kartıyla. Oo, Aziz kartı çıktı. Aziz kartı bir eril enerjiyi temsil ediyor hayatımızda ve e, bilge bir kişiliği, olgun bir kişiliği temsil ediyor. Bu hayatınızda size yol gösteren biri olabilir. Bir tanıdığınız, belki babanız, belki e, bir akrabanız, sevdiğiniz bir kişi, nasihat ver, size nasihat veren bir kişi, e, olgunca bir kişiyi temsil ediyor. Dediğim gibi biraz nasihatler alabilirsiniz hayatınızda. Aziz kartı bir de anahtarlı e, İşlerle alakalıdır. Hani bir araba almak, bir ev almak veya satmak ki şu durumda gerçekten biraz zor ama böyle bir teması da var. Hani belki olur, neden olmasın, e, umutsuzluk e, olmasın. E, belki bu anlamda bu hafta belki onları da gerçekleştirebilirsiniz. Ve bir çözüm arayışıdır tabii anahtar. Hani bir şeylerin çözümünü sanki bu hafta e, bir şeyleri çözecek olabilirsiniz. Çözülemeyen, sürüncemede kalan durumlarınız varsa bunlar da sanki e, bir şekilde hali yoluna konulacak gibi. Bölünmüş enerji diyor bakın. Yani enerjinizi bir düşünün, nelere harcıyorsunuz? Hani boşu boşuna bir şeylere mi harcıyorsunuz? Burada bölünmüş bir enerji var bakın. Burada puzzle gibi bakın, şöyle gösteriyor. Ama o enerjiler birleşemiyor bakın. Burada da puzzle'ın parçaları demiştik biraz önce. Çok enteresan geldi. Evet, burada bir bölünmüş enerji var. Nereye enerjinizi sarf ediyorsunuz? Bir bakın, düşünün. Yani boşu boşuna bir burada enerji sarfiyatı, e, sanki enerjinizi doğru kullanamadığınızı söyleyen bir kart arkadaşlar. O yüzden o enerjinizi e, doğru yerlere kanalize etmek bu hafta çok değerli olacak. Devam edelim. O çok güzel engin evren. Engin evren size bakın nimetlerle geliyor. Üst otoriteden gelen nimetlerin e, burada sanki e, gerçekten kabul edilmesi, niyetler, lütuflar, bolluk, bereket çok güzel çıktı. Tabii burada bakın gökyüzünden gelen nimetleri temsil ediyor. Sanki gerçekten hem korunuyorsunuz engin evrenle hem de e, gerçekten de e, bir şeyler olacak. Lütuflar, nimetler, bolluk, bereket. Yani niyetlerinizi isteyin Allah'tan, yukarıda Allah diyoruz, üst otorite diyoruz. Ee, o yüzden engin evren size çok güzel şeyler vaat ediyor. Evet, biraz da karar aşamaları var arkadaşlar son kartınızda. Bu hafta belki biraz karar aşamaları olabilir hayatınızda. Hani bir şeyler için düşünmek, taşınmak, hangi şeyi yapsam, belki ikili ilişkilerde arada kalıyorsunuzdur. Ya da hayatınızda bir şeyle alakalı bir seçim yapmak. Buradaki kişi bakın hani tahterevalli gibi bir ileri bir geri gidiyor. Hani bir şeylere karar veremiyor sanki. Siz de bu durumda olabilirsiniz. O yüzden iyice düşünün, taşının. Bir karar aşaması sanki sizi bekliyor.
Evet, geldik melek kartlarımıza. Bakalım melek kartlarımız ne diyor balıklar için? Aa, bu kart çok çıktı. Evet. Diyor ki doğaya yönelin, açık havada vakit geçirin, düşünceleriniz netleşecek. Demek ki burada e, karar aşamaları var zaten burada. E, bölünmüş enerjiler var. Biraz böyle doğada hakikaten e, yürürseniz, açık havada vakit geçir, geçirirseniz sanki daha netleşeceksiniz. O size iyi gelecek, o açık hava. Hani ağaçlardan da böyle biraz enerji de alabilirsiniz. Hayvanlardan, ağaçlardan. Evet, son olarak da eril dişillere geçtik. Bakalım eril enerji ve dişil enerji hangi mesajı verecek? Tabii arkadaşlar burada yaptığım yorumları e, tabii siz okuyorsunuz. Bana geri dönüşlerini de lütfen yapın. E, hani yorumsuz bırakmayın beni. Tabii beğenilerinizi bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum ama yorumlarınız, e, yorumlarınız benim için gerçekten çok değerli. Evet. Eril ve dişiller. Bakalım ne diyorlar? Eril enerji diyor ki, neden mi sen? Çünkü gözlerine baktığımda dünyada yedi milyar insanın yaşadığını unuttuğum tek insansın diyor. Oo, çok güzel. Güzel mesaj. Dişillerin mesajı ne olacak bakalım? Ama ne zaman bir yerde aşk dense aklıma ilk sen geleceksin diyor. Sanki uzaklarda ya da ayrılık olmuş arkadaşlar. Sanki dişil enerji erilini özlüyor. İlk sen geliyorsun aklıma diyor. Evet, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Herkese bir yol ve bir ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.